Arya ne haber, ne yapıyorsun? Spor mu yapıyorsun? Zıpla bakayım. Vav, sporcusun. Ceylan gibi sekliyorsun ha. Aferin benim kızıma, Ariel'ım benim, protatörüm. Freddy Krueger kılıklı kızım benim. Evcilleşemiyor bak. Bak. Seke seke gidiyor. Beni bekle çiçeğim. Gel, ne oldu? Korktun mu? Gel bakalım.
Hiç yapmadım.
Bir bana bak. Biz nereye gidiyoruz?
Parça.
Parka mı gidiyoruz? Parka sonra gideriz ya. Şöyle bir gezelim biraz, tamam mı? Hadi gel, karşıya geçeceğiz. Hadi bakalım. Gel. Koş kaldırıma. Arya bir yanıma gelir misin? Sen beni seviyor mu babayı?
Hiç sevmiyorum.
Beni sevmiyor mu babanı?
Sevmiyorum.
Bak ben seni var ya gezdirmeye çıkardım. Parka götüreceğim, babaanneye götüreceğim. Bana bir sarılır mısın?
Hayır.
Sarılmaz mısın?
Hayır.
Arya bir bana bakar mısın? Bir yanıma gelir misin şekerim?
Hayır.
Gelmez misin?
Derdim.
Sen uslu musun, yaramaz mısın?
Yaramaz değilim.
Bir bana bak bakayım. Sen yaramaz mısın, uslu musun?
Usluyum.
Uslu bir bebek misin?
Uslu.
Şimdi biz babaanneye gidiyoruz. Bir bana bak. Babaanneye gidiyoruz biz. Sen babaanneyi seviyor musun?
Ya da?
He?
Ya da?
Babaanneyi seviyor musun sen?
Hayır, sevmem.
Neden hiç mi sevmiyorsun?
Hiç sevmem.
Sonra balkondan aşağı mı atacağım babaanneyi?
<laughs>
Ama yazık, babaanne ağlar, üzülür ya.
Üzülmez.
Ama o seni çok seviyor bak, küçükken sana çok baktı. Sana nenne yaptırdı, uyuttu seni. He?
Hayır.
Bir babaannenin yanına gidelim de bir barışalım mı?
<laughs>
Hadi bakalım o zaman gel. Bir öpücük at. Babaannenin yanına gidelim, barışalım. Olur mu? Bir bay bay yap.
Bye bye.
Hadi görüşürüz. Koş fırla.